Buradan aşağıda mühürlettir. Şey, imzalattır diye. Tamam, tamam.
Koluma girdi. Arada kuyruğa giriyor.
Ya çek bu kalabalığı çek. Bak kalabalık. Polis geliyor. Arada birer metre mesafe bırakalım. Arada bir metre mesafe bırakalım.
Nesil şey yapmak istiyorsak, yetiştirmek istiyorsak var ya, ta ilkokuldan başlayacağız. Zaten bu dönem geçti, biz de geçtik. Yeni nesilleri kaybetmeyelim.
Tamam dedi, onu senin alman lazım çünkü ben içeri taraftaydım.
Şu anda burada fuzuli bir kalabalık var. Normalde kalabalık olmasın diye insanlara telkinde bulunuyor ama bakın biz tapularımızı da zaten alıyoruz. Tapularımız burada. Bu tapuya bu izni alıyoruz. Şu kalabalığın hepsi bence gereksiz. Çünkü tapularımız var zaten. Bu tapuya izin alıyoruz. Yani şu tapuya izin alıyoruz. Dolayısıyla kalabalık yaratılmasın. Yazık bu kadar insanlara. Şu anda biz burada virüs alıyor muyuz, bir şeye karşı geliyor muyuz belli değil. O yüzden lütfen bu konularda biraz daha duyarlı olunsun istiyoruz. Bu insanlar bakın şu kalabalığa bakın. Şu kalabalığa bakın. Evet. Yazık yani. Zaten tapularımızla gidiyoruz. Hepsi bu. Teşekkür ediyorum.
Şimdi dün tarla fotokopimizi göstererek tarlamıza gidip fidelerimizi ektik dün evvelki gün. Bugün gidip bir can suyu vereceğiz. Bunun için izin almaya geldik. Yani bu nedir anlamadık. Bu kalabalığa bakın. Bugün bu kadar insanla muhatap olmak zorunda kaldım. Yani insanlar burada. Şimdi bu kadar insan arasına gireceğim, orada sıraya gireceğim, orada sıraya gireceğim.
Ne? Ha ha. Tamam.